Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars'a devam ediyoruz. Arkadaşlar ne seçsem diye düşündüm de ben Rico seçmeye karar verdim arkadaşlar. Yani e, Frank diyor. Neyse Frank seçelim. Tamam, sıkıntı yok. Frank'le de iyiyiz hesaplaşmada. İnternet biri böyle aksaklık olmasa. Evet. Sonra kır. Ben bunu kıracağım. Abicim pro çocuk sen onu kır. Jackie gel buraya. Ben de Jackie ile girebilirdim. Abicim nereye vuruyorsun Frank? Ah, ah öldüm. Vurdular bana. Hem de fena bir şekilde abicim. Bir tarafından öldürüldüm. Ama son anda Jackie vurdu yani. Böyle bir şey olmaması lazımdı. Evet, ölmemem lazımdı. Çok kötü oldu ya. Abicim kaçtı. Ulti bastım boşuna. Boşuna ulti bastım. Bir yapma bir. Bir abi. Bir yapma. Evet, internet sıkıntısı. Maalesef. Altın yağmur etkinliğini seviyorum. Ben ıı, aksesuar almıştım Mortis'ime. Evet, çekişmeliydi. Çocuğa video çekiyorum diye yazdım. Ona göre şey yapsın diye konuşsun. Ha, evet, ne yazıyorsun hala? Ama adamı sevdim yani. İyi birisi bence. Evet, hadi ne yazıyorsun? Evet arkadaşlar, çocuk şu anda şey yazdı. Mortis'in kıyafeti çok güzelmiş yazdı. Gülücük attı, ben de sağ ol dedim. Ha, dur bakayım. Hmm. mister P var. mister P seç, seç, se, seçtireceğim. Hmm. Ne sesli abicim? Şey. Um, Rico kötü olmaz. Rico.
Evet abicim, ben de karakter değiştireceğim. Evet, bağırmana gerek yoktu Pam. Başlayalım. Evet abicim, ben hazırım. Hmm. Abicim ya, yine mi internet sıkıntısı? Arkadaşlar oynuyoruz. Şu anda daha yeni girdim. Abicim tabi Tara'ya karşı iyi oynayamam. Gerçi iyi oynarım da abicim. Mermi işlemedi. Çünkü daha yeni doğmuştu. Evet, sonunda ben de geldim. Ultimi koydum. Tamam. Abicim hadi ya. Üf. Sıkıldım ama ya. Yani. Hmm. Bence hiç iyi değildi. Çünkü benim yerime bir ara bot oynadı. Ha. Takımdan pro çocuk. Arkadaş. Kabul ettim zaten. Hmm. Hmm. Yıldırım Talha. Yuh. Uy. <gasps> Adamın hesabı bak be. Abicim iki savaşçı eksik. Ben buna arkadaşlık isteği gönderiyorum hemen. Lan yanlışlıkla diğerlerine de gönderdim. Evet, çok iyiydi. Daryl mı seçeyim? Kardeş. Yok. Daryl'ı zaten kullanmıyorum pek. Çok kullanmıyorum yani Daryl'ı gerçekten de. Yani dostluk maçlarında Kraç'a karşı kullanıyorum da. Aa, orada da çok işe yaramıyor. Hadi ama.
Hadi. Tableti kıracağım şimdi ya sinirden. Ya internet zaten hep video girmediğimde iyi çeker. Video girdiğimde kötü çeker. Abicim internetim kötü olmasa o bulu da alırdım. O kili ben mi aldım yoksa pro çocuk mu aldı? İnterneti ama yani. Direkt sık, direkt sık. Uy. Atladı üstüme. Primo. Daryl iyi değilim demiştim. İnternet sıkıntım var. Sen iyi oyunu oynuyorsun. Her videodan internet sıkıntı oluyor. Bana internet gıcıklığına yapıyor. İnşallah internet kendine gelir. Yani çocuk iyi oynuyor. Ben kötü oynuyorum internet yüzünden. Bak yine kötü.
Al bakayım. Evet. Hmm, Carl seçti. Tamam o zaman başlayalım. Abicim. Bak yine. Neyse şu anda kendine geldi. Dur. Abicim ama gerçekten Carl işe yarıyor yani. İki yerden de vuruyor. Hem gelirken hem giderken. Barley'i rahatça alabilir. Bak yine internet. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size arkadaşlar bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.